4 gündür Talas Belediyesi'nin büyük özverisiyle gerçekleştirdiğimiz bu etkinlikler, TİKA ve Kültür Bakanlığımızın destekleri, bizim projeyle ilgili yürüttüğümüz çalışmalar neticesinde hakikaten rüya gibi günler yaşadık. İnşallah Turan ellerinin başka şehirlerinde bu bayraklar Kazakistan'da, Kırgızistan'da, Tataristan'da, Başkurdistan'da, Özbek ve Türkmenistan'da da dalgalanacaktır. Var olun değerli dostlar. Efendim, hem Talas Belediyesi'nde yapmış olduğu hizmetlerle, hem Türk Dünyası Belediyeler Birliği Yönetim Kurulu'nda yaptığı görevlerle, hem de yıllarca Kayseri'de kültür ve medeniyetine, Türk kültür ve medeniyetine yaptığı katkılar ve özverili hizmetlerinden dolayı Türk Edebiyatı Vakfı'nın en büyük ödüllerinden birine layık gördüğümüz Türk Edebiyatı Vakfı'nın 24.09.2025 ve 2025'e 10 sayılı kararıyla Türk Dünyası Üstün Hizmet Ödülü'ne layık görülen Sayın Mustafa Yalçın'ı sahneye davet ediyorum. Yok, böyle olması lazım. Teşekkür ederim. Evet, Hüseyin Bey, sizi de bırakmıyoruz, sizi de bırakmıyoruz.